Dünyadan güncel haberlerle haber turu başlıyor. İspanya'nın Barcelona kentindeki Sant Pau Hastanesi ile başkent Madrid'deki 12 de Octubre ve Ramon y Cajal hastaneleri COVID-19 teşhisini kolaylaştıracak otomatik modeller geliştirmek için yapay zeka uzmanlarıyla birlikte çalışıyor. Araştırmacılar bu üç hastanede çekilen akciğer filmi bilgilerini işlemek ve paylaşmak için yapay zeka teknolojisini kullanıyor. Covid-19'un kesin tanısı PCR veya antijen testleri gibi mikrobiyolojik testlerle elde ediliyor olsa da araştırmacılar yapay zeka modeliyle COVID-19 teşhisinin %89'a varan doğruluğa erişebildiğini ortaya koydular.
Y durante la pandemia, de una forma desinteresada, pues hubo colaboradores tecnológicos que quisieron implementar herramientas para ayudar.
Barcelona'da bulunan Sant Pau Hastanesi'nde klinik nöroradyoloji bölümü başkanı Dr.
Y de esta forma tan desinteresada surgió este proyecto, que es un proyecto que ha intentado aunar la información que viene de varios hospitales, preservando la confidencialidad médica.
Beatriz Gomez Anson, pandemi sırasında çeşitli araçlar kullanarak yardımcı olmak isteyen teknisyenler oldu. Çeşitli hastanelerden gelen bilgileri tıbbi gizliliği koruyarak birleştirmek amacını giden ve herhangi bir karışık beklemeden gerçekleştirilen bu yöntemle oldu. Doktor Beatriz, yapay zeka ile sonuç çıkarmak için temel olarak elimizdeki vakayı bir veri setiyle veya bir grupla karşılaştırıyoruz.
Para clasificar en inteligencia artificial lo que hacemos básicamente es comparar un caso con un dataset, con un grupo. Entonces, al tener un grupo mucho mayor de tres hospitales y al poder optimizar el algoritmo en base a este compartir esta información, el output es mucho más depurado.
Böylece 3 hastaneden gelen çok daha büyük bir grubun olması ve bilgi paylaşımı suretiyle algoritmanın optimize edilmesi sayesinde elde ettiğimiz sonuç çok daha rafine bir sonuç oluyor, dedi. Nijerya Devlet Başkanı Muhammed Buhari, Perşembe günü Lagos'ta Nijerya Donanması tarafından inşa edilen Seaward savunma gemisinin açılışını yaptı. NNC Oji gemisi, NNC Adoni, NNC Karaduva'nın ardından ülke tarafından inşa edilen bu serinin 3. gemisi. Etkinlikte konuşan Buhari, donanma filosuna yeni eklenen gemilerle Nijerya'nın deniz alanını güvence altına alma yeteneğini artıracağını söyledi. Muhammed Buhari, Federal Hükümet Deniz Kuvvetleri'nin ülkenin deniz ortamındaki geniş petrol ve doğalgaz endüstrisinin yanı sıra deniz yollarımızdaki güvenliği sağlama kararlılığının farkındadır. Petrol ve doğalgaz gelirlerine şu andaki yüksek bağımlılığımız göz önüne alındığında deniz kuvvetlerinin ülkemizin ekonomik refahına yaptığı önemli katkı inkar edilemez. Yeni inşa edilen ve yakın zamanda edinilen platformların deniz kuvvetlerinin Nijerya deniz ortamını güvence altına alma çabalarını büyük ölçüde destekleyeceğine inanıyorum, dedi.
Çinli süt ürünleri devi Yili, Cuma günü Endonezya'nın Batı Java eyaletine bağlı Bekasi bölgesinde bir dondurma fabrikası açtı. Endonezya Sanayi Bakanı Agus Gumiwang Kartasasmita'da fabrikanın açılış törenine katıldı. Bakan, fabrikanın Endonezya'nın tarımsal üretiminin gelişmesine katkıda bulunması temennisini dile getirdi. Endonezya Sanayi Bakanı, PT Yili'nin yeni açılan fabrikasının Endonezya'yı Güneydoğu Asya Ülkeleri Birliği'nin diğer üyelerine ihracat yapan dondurma sektörünün bir merkezi haline getirmesini umuyoruz, dedi. Yili, Endonezya'da kendi türündeki en büyük fabrikalardan biri olan bu fabrikayı kurmak için 139 milyon ABD doları yatırım yaptı.
Kita mampu memproduksi 159 ton per hari, atau kurang lebih 50.000 ton per tahun.
Yili, Endonezya pazarlama temsilcisi Jerry Mustika, günde 159 ton yani yılda yaklaşık 50 bin ton üretim yapabiliriz.
Yang mana tentunya ini akan melayani pasar Indonesia dan konsumen Indonesia. Dengan demikian Anda dapat melihat betapa besarnya pasar di Indonesia yang akan kita masuk.
Bu, Endonezya pazarının yararına olacak. Bu bakımdan ne kadar büyük bir pazara girdiğimizi anlayabilirsiniz, dedi. Fabrikanın en az 5000 kişi için iş imkanı yaratacağı tahmin ediliyor. Sarı bir oyuncak ayı, Atina'daki Benaki Oyuncak Müzesi'nin 2017'de açılmasından bu yana müzede sergilenen yıldız eserlerden biri haline geldi. Avrupa'da çocuklukla ilişkilendirilen önemli bir koleksiyon öğesi olan Maceracı Ayı, Yunan eğitimci ve yazar Eleni tarafından yazılan bir çocuk kitabı aracılığıyla Çin'e de ulaştı. Eleni, müzede yakın bir zamanda Xinhua'ya yaptığı bir röportajda edebiyatın kültürler arası köprüler inşa etmede harika bir rolü olduğunu söyledi. Eleni, kitapların evrensel duygular ve anlam içeren büyük hikayeleriyle kültürleri ve dil engellerini aşarak bize hepimizin ne kadar ortak noktamız olduğunu hatırlattığını belirtti. Çin'in Hebei Çocuk Yayınevi tarafından Çince'ye çevrilen ve yayınlanan Bir Zamanlar Bir Ayı Varmış masalında oyuncak ayı evini aramak için şehri dolaşır. Oyuncak ayı sonunda kendisini çöp kutusundan alan Yunan oyuncak araştırmacısı Maria'nın kucağında yeni bir ev ve aile bulur. O zamandan beri dünyanın her yerinden bu tür yaklaşık 20 bin parça toplandı ve 19.
For Maria, this bear was
yüzyıldan kalma bir kaleyi andıran deniz kıyısındaki Benaki Müzesi'ne bağışlandı.
for the bear, Maria was his family.
Bir zamanlar bir ayı varmış. Maria ve oyuncak ayının gerçek hikayesine dayanıyor.
I was touched by this story, and I wanted to Both Greece and China have rich cultures and traditions dating back
Maria, 2018 hayatını kaybetti ancak müzenin 2017'de kapılarını açtığını ve kitabın Yunanca basıldığını görecek kadar şanslıydı.
Yazar Eleni, "Maria için bu ayı benzersizdi.
I wish the Chinese reader, the young readers, will enjoy my book, my story, and travel with our bear all this journey until he finds his house.
Ayı için de Maria bir aile gibiydi. Bu hikaye beni çok etkiledi ve bunun herkes tarafından bilinmesini istedim," dedi. Eleni, oyuncaklara olan tutkusunun ve Maria ile olan aile dostluğunun kendisine bu kitabı yazma konusunda ilham verdiğini söyledi. Eleni, gençliğinden beri çocuklarla çalışmak istediğini ifade etti. Atina'da erken çocukluk eğitimi alan Eleni, eğitimine ABD'nin Boston kentinde çocuk müze eğitimi konusunda uzmanlaşarak devam etti ve müze eğitimini öğretimle birleştirmek amacıyla ülkesine döndü. Son yıllarda Atina'da ünlü bir özel okulun anaokulu yöneticiliğini yürüten Eleni, çocuklarla hep iç içe. 2019'da İtalya'daki Bologna Çocuk Kitapları Fuarı'nda Eleni'nin Yunan yayıncısının kitabı gönderdiği Çinli bir yayıncı hikayeyi sevdi ve kitabı Çin'de de yayınlamaya karar verdi. Eleni, pandemi nedeniyle Çin'i henüz ziyaret edemedi ancak işler düzeldiğinde Çinli okuyucularla buluşmayı dört gözle beklediğini söyledi. Eleni, farklı ülkelerden insanlar arasında daha derin bir anlayış için kültürel alışverişin gerekli olduğunu söyledi ve fikir ve hikaye alışverişi yoluyla birbirimizle daha güçlü bağlar kuruyoruz. Ufkumuzu genişlettikçe daha ilham verici ve yaratıcı oluyoruz diye konuştu.
For Maria, this bear was unique. For the bear, Maria was his family.
Sözlerini şu şekilde noktalayan Eleni, hem Yunanistan hem de Çin eski zamanlara dayanan zengin kültürlere ve geleneklere sahip.
I was touched by this story, and I wanted to make it public.
Çinli okuyucuların, genç okuyucuların kitabımdan, hikayemden zevk almasını ve evini bulana kadar tüm bu yolculuk boyunca ayımıza eşlik etmelerini diliyorum, dedi.
Both Greece and China have rich cultures and traditions dating back ancient times. I wish.